Evet canlarım, yeni günden merhaba, selamlar. Bugün Perşembe. İyi gidelim. Dün akşam çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Oğlum gelinim geldi. Sürpriz yaptılar bana. Onlar da var benim videomda. Bende de onların geldiği bana kıymalı pide getirdiler. Pide falan getirdiler. Bayağı bir getirdiler. Yedim bayağı bir de. Yerken de çekmişti hatta. Hani <laughs> getirmişti. Arkadaş videoyu kendiliğinden ben diğerlerini silerken o çekim şeye karışmış. Resimler arasına gitti. Koyamadım aha. Yani bir kere editledim. Dün akşamkini o var diye. Baktım içinde yok. Kaybolmuş. O arada hangi kafaya hizmet ediyorsun Esra? Bir kere bak et. Güya erken atacaktım size uyku sersemine. Sabah kalktım da erken atacaktım videoyu. Editleyeyim dedim. Editlediğim bir kenarda duruyor. Onu izleyip de göremeyince, ön izlemesini yaptım. Göremeyince izahını edeyim dedim. Yasemin paylaşmış mıdır bilmiyorum. Paylaşacaktı. Şu an bilmiyorum. Yani çok hoşumuza gitti. Çay falan içtik. Onlar da vardır. Ben de şu anda yok bunda. Giderken, şeye doğru giderken çektim ama. Ya nasıl silindi o? Küçük bir parça zaten. 2 dakikalık bir şeydi ona. Ne yapayım? Sağlık olsun, bir daha çekeriz. Mutlu ettiler yani beni dün ellerinde kıymalıyla iki tane ayrı ayrı kıymalı. Biri acılı, açık kıymalı, biri kapalı. Acılısını gözüm yana yana da yedim. İçim ya hala yanıyor şu an içim. Yana yana yedim. Yediriyor kendini. Eline sağlık, yapmış, etmiş. Bana da getirmiş, düşünmüş. Sürpriz yaptılar, sağ olsunlar. Dünkü şeye gelirsek. Arkadaş beni bugün yani dün geceden beri ben uyku uyumadım. Ya şimdi bir şey söyleyeyim. Tabii ki belki garip gelebilir. Çünkü mutluluktan uçuyordum ben dün. Çünkü benim oğlum, benim yavrum ilk defa eksik görüyordu ama kendi kafasına göre kırıntı görüyordu, geliyordu. Hiç öyle eve barka eksik gördüğünü görmedim. Bayağı binin üstünde bir eksik. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Mutluluktan hatta oynadım. O arada zaten elim yandı. Üç parmağımın üçü de yandı. Şurada şu parmaklarım yandı. Hala acıma var.
Zaten bir saat aloe vera, benim aloe vera çiçeğim var ya, çok işe yarıyor. Bir saat evle önce yarım saat kadar el bezi ıslak ıslak ısladım ısladım el bezi tuttum. Yerlere vurdum, soğuk yerlere vurdum. Kamera kapandıktan sonra. Isladım ısladım böyle soğuk suyla sıktım, tekrar elimi oturduğum yerde elimi dokundurdum. Elimi dokundurdum. En sonunda aklıma aloe vera geldi. Esra dedim git hemen aloe veranı al oradan, bak her şeye, yanığa, pişiye, şeye hep iyi geliyor. Yüz güzelliğine parlatmaya, bir de şeye, yaralara. Esra dedim git oradan aldım elimde böyle içini açtım. Elimde sürekli oturduğum yerden sürekli onu elimde film de izlesem bir şey de izlesem elimde sürekli süreyim. Bir saat elimde durdurdum da geçti. Acısı geçti. Şu an hala acıyor gibi ama ilk acısı nerede? Şimdi ben orada tavayı koydum. Çocuğum güya şey getirdi ya da ona. Hani o beni değerli hissettirdi kendime. Ben de ona güzel bir kahvaltı hazırlayıp ikimiz bir ilk defa uzun süre baş başa ilk defa baş başa kahvaltı yapacağız. Ben de ona değerli hissettireceğim kendine. Çünkü her zaman der ya, şöyle der arada. Öbür çocukların gelince, abimler ya da ablamlar gelince böyle güzel masa yapıyorsun. Bana bir tane bir şey yapıyorsun. Beni düşündüğün mü var senin, bazen söylüyor böyle. Yani ben de iki kişiyiz diye işte ona bir elimde ne olursa onu götüreyim. <coughs> Zaten bir arada yemiyoruz. <coughs> Yemiyorduk. Biliyorsun aramız çok fazla yoktu. Şimdi o gidip dolabı bakıp da alıp geldiğinde o yani gözle görülür kadar değerli şeyler aldığında eve, bu beni mutlu etti bir anne olarak. Yani yıllardır ondan görmediğim bir şey mutlu etti. Ben de o mutlulukla oynaya zıplaya şarkılar söyleye hazırladım ama o kahvaltıyı, ama elim yandıktan sonra daha ne yaptığımı zaten bilmiyorum. Kendimi o kahvaltıyı getireceğim. Mutluluğu bozmak istemiyorum. Çünkü güzel bir gün geçireceğiz oğlumla baş başa. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Ona özel. O kendini özel hissedecek. O getirdi, ben kendimi özel hissettim. Ben ona özel hissettireceğim. Uzun süreden beri ilk defa baş başa yaptığımız, uzun süre ne? Yani hiç kimse etrafımızda olmadan birlikte baş başa yaptığımız bir kahvaltı. Baş başa ilk defa. Ama hepimiz olunca bir arada yapıyoruz.
Getirdikleri bayağı bir şeyler vardı biliyorsunuz. Kahvaltı yapmak için bizim. Hani bize getirmişler, kendine getirmiş, kendi sevdiklerini ama onun sevdiklerinden de ben de yiyebiliyorum yani. Uzun süredir de peynir şu bu almamıştım. Hani şey, top peynir işte, uzun peynir, şey peynir, labne, işte krem peynir almamıştım. Kenarlarını sıyırıyordum. Ne bileyim, kamera önünde de öyleyim, arkasında da öyleyim ben. Şimdi ne kadar dert olan şu oldu bütün millete. Ya o çocuk da orada okuyor ya, utandım ya. Zaten çocuğum diyor ki ben niye karşısına çıkayım? İnsanı diyor linç ediyorlar senin diyor takipçilerin diyor. Çıkmayacağım diyor. En ufak bir harekette ben görüyorum diyor. Hemen saldırıya geçiyorlar diyor. Ben yemin ederim utandım. Çocuğum gelmiş, almış, getirmiş. Kimseden almamışım. Kimseden etmemişim. Çocuğum getirip almış getirmiş. Biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan koyunca fazla görünüyor. E bunu atmıyorum ya ben. Atılacak bir durumda mıyız biz? Kim atacak bir durumda? En ufak lokmaya atacak durumda mıyız biz? Bugün öyle bir gün mü? Bu zaman öyle bir zaman mı? Küçücük bir küflenmiş şeyi bile burada erken küfleniyor. Ya onu bile küfünü atayım da ben onu yiyeyim ya ekmeğe. Allah'ım ya Rabbim ne kadar üstümüze gelindi. Çocuk da okudu. Bu ne ya dedi. Çocuk da hani ben getirdim bunu dedi. Sonuçta dökülmedi, edilmedi. Yumurtadan birazcık arttı. Onun şeyinden, onu zaten ben kendim için yapmadım şeyi. Pizzayı o seviyor. Bir dilim pizzasından dörtte birini yedi pizzanın, çünkü ekmek yoktu. O ekmeksiz yiyemez. Dörtte birini, dörtte üçünü, yani küçük bir pizza ya, küçük bir pizza yuvarlak. Üçünü sakladım ben. <coughs> Tabağa koydum, jelatinledim, dolaba koydum. Patates artmadı, az yapmıştım patatesi zaten. O iki da iki bana salam kızartmıştım, dilim. İki dilim, iki dilim. İki tane börek, ıspanaklı börek kendime, iki tane de ona yaptım. Ekmek yoktu çünkü. Gerisi peynir. Gerisi peynir bacım. Peynir. Zaten önümüze servis alıyoruz.
Önümüze alınan servise zaten yiyeceğimiz kadar alıyoruz. Kenardakiler duruyor. Ben o şekli çocuk gelsin bir an önce sofraya diye, masaya diye. Ben masada yerken çekmedim, paylaşırken çekmedim onları hani servisi şey yaparken. Arkadaş bu ne kadar müsriflikmiş, bu ne kadar şeylikmiş. Ya sen benimle mi yaşayın, benimle mi? Sen benim onu bir damlasını bile dökebileceğime inanıyor musun? Döker miyim ben? Ben sanatçılık yaptım. Ben para yağdırılırken başımdan ben gene mutfakta her şeye dikkat ederdim. Çünkü Müslümanlıktandır bu. En ufak bir şeyi atmazdım, dökmezdim ben. Dökene de kızarım mesela. Dökene de kızarım. Bizim kızlardan birileri geçsin mutfağa peşinde dolaşırım ben. Ne döküler, ne dökmüyorlar diye. Döktürmem çünkü. Ben gene acıkacağım. Onu gene yiyeceğim. Başka bir şey yapana kadar çıkarırım. O kutulanmış, poşetlenmiş ya da jelatinlenmiş, streç filmle sarılmış, dolapta duran şeyi acıkınca getirir önüme yerim. Batuhan pişen bir şeyi tekrar yemez. Ben yerim. Kendim için kalkıp da yemek hazırlayacağım ama orada hazır vardır, yerim ben. Yani tamam elim yandı. Ben de kendim izledim. Mutluluktan biraz fazla şımarmışım. Evet. Biraz fazla böyle ama elim yanınca hepten kendimi kaybettim. O kahvaltıyı da oraya getirmek zorundayım. Mutlu olmak zorundayım çünkü. Mutluluğu gölge düşürmemem gerekiyor. Oğluma bunu çaktırmamam gerekiyor. Yandığını. Çünkü birlikte mutlu bir yemek yiyeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Uzun zamandan beri hiç yapmamışız çünkü. Ve orada biraz da taklit, elimin yangınıyla taklit güçlerim gelişti. İşte Kemal Sunal'ı taklit ettim, taklit ettim, şeyi taklit ettim, Adile Naşit'i kendimi yerine koydum falan. Arkadaş, mutlu oldum ya. Bu Kemal Sunal'ın bir davul çalı, şeyli, çok parası var, milyoner. Sonra bunu deli diye tımarhaneye atmaya çalıştılar. Ya diyor ki kuru fasulyeye ekmek bandım, siz banmaz mısınız diyor. Yahu diyor mutluydu, şey çalıyordu diyor, Ramazan şeyini oynadım diyor. Bu diyor şimdi delilik mi diyor. Yani herkes evinde o parmaklamıyor mu kenarlarını? He, <coughs> şey biraz aşırı kaçmış. <laughs> Kendimi hep kaybetmişim. Elim yanınca da hep kaybetmişim. Şey biraz aşırı kaçtı.
Labne peynirinin kapağını. Kapağı değildi o. Onu attım zaten, o kapak değildi ki. Kapağı zaten ayrıyeten üzerindeydi. En altında jelatini var ya. Onu atacaktım, yaladım, attım. Ekran önünde yapmamam gereken şeydi biliyorum. Ben de izleyince Esra biraz fazla mutlu olmuşum dedi. Hatta biraz mutluluktan fazla şımarmışım dedim kendime. Eğer bunda özür dilenecek bir şey varsa ben sizden özür diliyorum. Ama bırakın da 40 yılın bir başı çocuğum getirmiş. Biz de ağız tadıyla yiyelim. Siz de paylaştık bunu. Birlikte yani kahvaltı yapanlar, sevenler, hazırlayanlar çok. Mutlu olanlar çok. Kahvaltı programı izlemek için mutlu olanlar çok. Bırakın da yani kıymayayım da hani engellemeyeyim, bırakın da hep bir arada mutlu olalım, birbirimizi mazur görelim. Hiç kimseyi engellemedim. Ama çok eleştiri oldu, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bir de Çiğdem diye bir bayan var. Her negatif yorumun altına gidip kadın, kadın mıdır kız mıdır nedir bilmiyorum. Her negatif yorumun altına gidip abarta abarta beni kötülemiş. Her kaç tane o videoda, dün akşam videoda kaç tane bana eleştiri, ağır eleştiri de olmuş, güzel eleştiriler de olmuş sağ olsunlar. Kahvaltım için müsrifsin demişler. Ben hayatta müsrifliği sevmem, beni yıllardır tanıyan bilir. Ben onu ziyan etmem. Diyorum ya, kaplarda kalan, biz servisimize aldık. Peynirler kaplarda kalan hepsi yerine yerleştirdim. Çünkü biz ne yaptık? Çatalla peyniri koyduk tabaklarımıza. Aldık. Gerisini zaten sonuçta biz yiyeceğiz bunu. Ben misafir davet etmedim ki. Biz aynı evde yaşıyoruz. Soluk soluğa, ağız ağıza, burun buruna yaşıyoruz. Biz yiyeceğiz bacım. Bunu biz yiyoruz. Kimseye ikram etmiyoruz. Eğer evime gelmek istersen yemek sunarsam yemezsen saygı duyarım. Biz kendimiz yiyoruz. Zaten öyle bir eleştirili insanı ben evime de davet etmem de asla. Dışarıda görürse beni görürüm, görmezse hiç. Böyle insanları görmek istemem. Çünkü beni yıllardır tanıyıp da müsrif olmadığımı görüp de bana müsrifsin diyene ben dost diyemem. Çünkü yıllardır izliyorsun sen. Bu kadın hiçbir şeyi o kapta bırakmayacağını bu beynine yerleşmesi gerekiyor. Hiçbir şeyi ziyan etmeyeceğine.
Bunun hepsi de yenilmez ki zaten. İnsanın midesi aldığından fazlasını yiyemez insan. Midesi ne kadar alıyorsa onu yer. Mideyi tam doyurmadıktan sonra aç kalırsın. O da diyettir. O diyeti yapamıyorsan mideyi tamamen doyurursun. Doyuracağın kadar yersin. Dedim ki geriye poşetlediğim şey yaptım. <coughs> Bir tost. Börek, şu bu yendi. Bir tost nereden çıktı ya? <clears throat> Pizza. Onu da sabah kahvaltımda yedim. İndirdim aşağı. Başka hiçbir şey yapmadım. Batuhan da kahvaltı da yapmadı. Kahvaltı da yapmadı. O yapmak isterse orada her şeyi var. Bir haftalıkta 10 gün, 15 günlük orada kahvaltılık var ya. Gidip daha çocuğuma ya da gel gidelim kahvaltı falan. Ben maaşımı alınca ben gidip yaparım artık. Ya ben ne bileyim yani ne gerek var ya ta kahvaltıya kadar ya çocuğumu mutlu edeceğim. Bir ben mutlu olacağım. O arada zaten mutluluğuma gölge düştü, elim yandı. Zaten çayı da unutmuşum, onu bekledim. O daha ya mutlu olmaya da gelmiyor. Tamam ben şımarmışım ama mutluluktan oğlum ilk defa getirmiş. Tamam biraz abartı olmuş ama elim yanınca ne farkında? Hiçbir şeyin farkında değildim artık. Çünkü o kahvaltı tamamlanması gerekiyordu. Onu o videoda tamamlanması gerekiyordu. Kahvaltıda. Elimin acısını oy çok acı ya diyerek canınızı sıkmaktansa esprilere döktüm. Şarkılara döktüm. Şiirlere, bestelere döktüm. Neyse canlarım, ben sizleri öpüyorum. Bunu ilk başta olsun. Bunun devamını öbürünü koyayım. Bu ilk başta olsun. Videonun ilk başına bunu koyayım. Dün akşamdan kalma işte yemek var. Yemek yapıyorum. Kanat istemişti ya. Akşam bana kanat, akşam da kanat yaparsın anne dedi. Kanat almıştı ya. Kanadın birini yaptım. Pilav istedi yanına. Onu yaptım. Ondan sonra işte o şey Yaseminlerin gelişi, Sercanlarımın gelişi şey oldu. Silindi, kayboldu. Ama şeyle oyunumuz var. Sütlüyle onu seyredersin. Öpüyorum sizlere. Allah'a emanet ediyorum. Akşam buluşmak üzere. Hoşçakalın. Evet, akşama doğru ortalık yağdı. Gene çarşamba akşamından hani Batuhan demişti ya, anne alışveriş yapmıştı da kanat yap.
Altını kısalım. Bir de pirinç pilavı yap. Bulgur pilavı istemiyormuş. Şimdi de geldi söyledi. Anne bulgur pilavı değil pirinç yap dedi. Şehriyeli pirinç pilavı yapacağım. Yeter bu. Ters yöne gidiyor. O getirsin, ben ona yapmam mı? Ben de olur alırım, onda olur alır. Adam olacak çocuk işte. Evet, pirinci suda bıraktım azıcık. Güzelce de yıkadım. Güzelce kavurmak lazım tane tane olması için. Evet, güzelce kavruldu. Çok az bir fiske şeker, tuzunu koyacağım, ağzını kapatacağım. Bir fiske de şeker. Evet, yoğurdunu koydum. Ben şimdi yemeyeceğim. Pilavımız pişti. Biraz demlensin.
Evet, bu da tamam. Evet, biraz demlendi, karıştırdım. Bakın tane tane. Şarja gittim gittim diyor. Ha bu şeyi tutmaçlı alsaydım. Taraklı olan var ya ucu. Çatallı olan, öyle bir şey alsaydım. Daha çok kanatları seviyorum. Bana da bu yeter. Bir tanesini yaptım zaten. Ben şimdi yemeyeceğim. Buna bu şekil bunu götüreyim. Ay götüreyim demeye alışmışım. Şuraya masaya koyacağım şuraya. Götüreyim demeye alışmışım hep. Daha önce şimdi gelip burada yiyor, benimle yiyor. Allah'ım değiştirmesin. Hep aynı olsun. Batumuz. Evet. Ben de güzel güzel hazırladım bak dediğini. Evet. Evet, iyice gece oldu, akşam oldu yani. Şarja can çekişiyor. Bu arada yağmurlu gene. Çiğsi atıyor. Yarın sabah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın sabah gene bu vlogdan başlarız. Evet, bu arada halı kurudu. Burayı da serdim. Ha bunu da bunun üzerine koydum. İstediğin yerde kullanabilirsin. Burada kullandım. Kadifemsi rahat. Evet. Yağmurlu bir günden, bir günde doğdum anamdan. Beri çekince benim telefon kaleyi bu kadar gösteriyor. <laughs> Yavaş yavaş ileri gönderelim. Geri gönderelim kaleyi. Hadi yarın sabah görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Hani <laughs> ikide bir hoşça kalın diyorum. Size göre yarın sabah. Ay bana göre yarın sabah. Size göre aynı yarından devam edeceksiniz. Perşembe gününden izlemeye devam edeceksiniz.
Gittiler mi kızım? Sen niye arkanı döndün onlar giderken? Evet, Sercan'ımla gelinimi Yasemin'e yol ettim. Şimdi şuradan bir bakalım. Düşmesin diye kelebek açtım bunu. Az önce çıkmıştı şeye. Kenarına hemen kucakladım onu. Evet, işte gidiyorlar. Evet canlarım, bunu burada kapatayım. Yarın yeniden başlarız. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.